Annelik Zor Dediler kanalımızda bugün bol vitaminli lezzetli bir köfte tarifim var. Balkabağı köftesi. Üstelik ek gıdaya geçen bebekleriniz için 7. aydan itibaren bu köfteyi verebilirsiniz. Sadece bebeğiniz 1 yaşından küçükse tam yumurta yerine yumurta sarısını kullanmanızı ve karabiber kullanmamanızı öneririm. Gerekli olan malzemeler ise karşınızda. Açıklamalarda da yazdım. Tüm malzemeleri bir kapta bir araya getiriyoruz. Bu arada rendelediğimiz sebzelerin suyunu sıkmayı unutmuyoruz. Ve güzelce birbiriyle özdeşleşene kadar yoğuruyoruz. Eğer cıvık olursa karışım biraz daha un ilavesi yapabilirsiniz. Yağ döküp kızdırdığımız tavada harcımızdan alıyoruz. Üzerine bastırarak yassılaştırıyoruz ve önlü arkalı iyice kızartıyoruz. Kızaran balkabağı köftelerini peçete serili kağıda alıp üzerindeki fazla yağı süzdürüyoruz. Ardından sıcak ya da ılık şekilde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.